Merhabalar herkese. MALATYA BEYDAĞI GENÇLİK MERKEZİ İşaret Dili online eğitimimize hoş geldiniz. Bugün sizlere işaret dilinde tanışma ve merhabalaşma kavramlarını anlatacağım. Dersimiz başlasın. Dersimizin birinci kelimesi merhaba. Merhaba. Merhaba selam ile aynıdır arkadaşlar. Bunu dudak ayırır. Mimikle güçlendiririz. Merhaba. Selam. Bakın arkadaşlar, hiçbir zaman şu yok. Merhaba. Selam. Bu yok, tamam mı? Merhaba. Selam. Nasılsın? Bakın soru soruyorum suratımla. Nasılsın? Sen nasılsın? Bu iyiyim demek. İyiyim. Ben iyiyim. Sen nasılsın? Tamam mı? Yine tekrar soru soruyoruz. Soru işareti çizmeye gerek yok. Sen nasılsın diyorum ve suratımla kaşlarımla soru soruyorum. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol. Tamam mı? Şu görmek demek. Görmek. Şunu bir kişi olarak daha düşünün. Birbirine kavuşturduk. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kal. Hoşça kal. Bunu normalde kullanıyoruz zaten. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Afiyet olsun. Bunu değil mi? Normalde biri bize bir şey ikram ettiğinde de söylüyoruz. Bize bir şey ikram ettiğinden memnun olduğumuzu da göstermemiz lazım. Afiyet olsun. Şu ricadır, tamam mı? Şu ricadır. Hani işte geçmiş olsun, günaydın derken geçmiş olsun da, günaydın da, ondan sonra afiyet olsun. Hep böyle bir şey yaparız. Hayırlı olsun. Hep böyle elimizi öne uzatırız. Bu ricadır, teşekkürdür. Ona olan mahcubiyettir, saygıdır, tamam mı? Şunu devamlı kibarlık olarak yaparız. Hayırlı olsun, afiyet olsun, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bakın teşekkür ederim ve lütfeni ayırmıyoruz. Lütfen, lütfen, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Boyun biraz kırılıyor ve sonra öne doğru uzatıyoruz. Tamam arkadaşlar. Şu iki orta parmağımızı şu şekilde karnımıza koyuyoruz. Memnun oldum. Memnun oldum. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Tamam. Bayramın mübarek olsun. Kandilin mübarek olsun. Doğum günün kutlu olsun. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar da özel günler için kullanacağınız. İşte şey yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. İşte Regaib Kandili, Kadir Kandili gibi kandil kelimelerini yazabilirsiniz. Ama kişi zaten o gün ne kandil olduğunu bildiği için çok zorlamaya yok. Kandilin mübarek olsun dediğini zaten size anlayacaktır.
Tanışma kelimelerimiz çok geniş kapsamlı değil. Cümle kura kura öğrendiğimiz kelimeler. İşte bir de senin adın ne diye ekleyebiliriz işte. Şu ad demek. Bu ad. Şu soyad, tamam mı arkadaşlar? Şöyle sakın yapmayın. Bu değişim. Ayakkabı değişimi, elbise değişimi. Bir şeyi değiştirmek alış tokuşla alakalı bir durum. Şu soyadla alakalı bir durum. Bunları karıştırmıyoruz. İşaret parmağıyla yaptığımız soyad, baş parmakla yaptığımız bir şey alışverişindeki değişim. Tamam mı? Soyad, değişim. Bunu karıştırmıyoruz. Şurada ad, isim. Senin adın ne? Tamam mı? Benim adım Gamze. Senin adın ne? Tamam mı? Ya da işte senin adını, soyadını alabilir miyim? Söyler misin? Yazmam lazım gibi. İsim soy isimleri de tanışma anında kullanıyoruz tabii. Bu şekilde arkadaşlar tanışma cümlelerimiz bitti. Bunu tabii devamlı aynı karşısında tekrar etmemiz lazım. İşaret dili tekrar gereken bir dildir. Bunu hiçbir şekilde unutmuyoruz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepinizle tanıştığıma memnun oldum.